Kum falan görünmüyor ya, kill mil.
Hı.
Şurada da onlardan var. Ona gidin huni pe- şeyini ekleyin. Fotoğrafını ekleyin.
Kanka ben onu denedim de olmadı ya.
Huni var, Kur'an çarpsın var. Kerem Kerem şurada.
Yemin et. Bir dakika geliyorum, bekle, video kaydı ver.
Kerem iki tane iki tane.
Video alak bekle.
Dur yayın açıyorum dur.
Dur dur videolar videolar gel.
Bekle geliyorum, video alak.
Yayınım, yayınım açık, video alın.
Şımarma şımarma dur geliyorum. Can kırma.
Kanka bak tamam dur kırmayacağım dur.
Allah rızası için bekle video alacağım.
Sadece açacağım. Dur ben de video açacağım.
Anasını sikeyim, ne yapıyoruz biz böyle?
Bekleyin. Bak kanka T P atacağım.
Kur'an çarpsın bakın. Bak iki tane huni. Biri orada biri burada.
Can dur geliyorum.
Adın ne?
Can dur dur.
Nansero. Çek.
Ne diyorsun? Yemin etsene.
Video alın. Dur dur bekle bekle.
Kanka vallahi ben de bir tane buldum.
Can çek, video kaydındayım.
Alıyorum kanka direkt.
Dur.
Nerede?
Hadi.
Açılmıyor açılmıyor.
Kır kır.
Ananı sikeyim.
Ananı avradını.
Onu.
Ya ba oğlum bunlar az öncekiler değil mi?
Değil değil değil.
Lan içine girilmiyor.